HyperSky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Turnuvası oyununda kristal açacağız. Ben buraya biraz kristal biriktirdim. Bunlardan güzel bir şey çıkması ve bunu sizle paylaşmam umuduyla açıyorum. Yani sizle her türlü paylaşacağım da güzel çıkmasını diliyorum. Şöyle güzel dört yıldızlı hero'lar. Önce kristallerimiz ne varmış ona bakalım. dört tane premium kristal biriktirmişim. iki tane üç yıldızlı kahraman kristali, iki tane de en büyük kristal var burada. Burada başka bir şey yok. Parça kristallerinde şurada yaklaşık beş tane falan premium kahraman kristalimiz var. Bir tane de üç yıldızlı kahraman kristalimiz var. Bakalım bunlardan güzel güçlü hero'lar çıkarır. İnşallah hesabımızı ileriye doğru taşırız. Öncelikle şu iki tane üç yıldızlı kahraman kristalinden başlamak istiyorum. Bunları tek tek animasyonunu açacağım. Umarım güzel güçlü bir hero çıkacak. Ya pek hoşuma gitmedi diyebilirim. Diğerine bakalım. Bu güzel. Bu güzel. Yani ben seviyorum. Şimdi şu teklifi hemen reddedelim. Evet, iki tane üç yıldızlı şampiyonumuzu açtık. Şimdi premium kristallere mi geçsem, en büyük kristallere mi açsam diye düşünüyorum. Şu en büyükleri de açayım, en son premiumlar kalsın. Bunları da aynı şekilde animasyonunu açacağım. Umarım dört yıldızlı bir hero çıkarabilirim. dört yıldızlı ve güçlü. Şöyle basıyorum bakalım. Hadi. Dur orada. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Bir dört yıldızlımızı çıkardık bakalım. Moon Knight'ı çıkardık. Gelen teklifi hemen şöyle kapatalım. Kapat. Bakalım bundan da dört yıldızlı çıkacak mı? Bunu da hemen çıkardık. Pardon, durdurduk. Heyecanlandım. Hadi bir dört yıldızlı daha. Yapma be. Yapma. Bu olmadı işte. Eh, olmadı. Premiumlara dönelim bakalım. Biraz da şansımızı orada deneyelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Burada dört tane premium var. Aa, şurada bir tane daha üç yıldızlı vardı. Onu da açalım. Hemen al. Direkt açayım ya, animasyon yapmayalım. Hulkbuster geldi. Sürekli teklif geliyor. Premiumlara başlayalım. Haydi bismillah.
Bir dört yıldızlı da buradan gelir mi? Gelmez. iki yıldızlı geldi. Çok güzel. Mükemmel ya. Kopya geldi. Yapma be, gene mi iki yıldızlı? Bu da kopya geldi. Umarım bunlar böyle devam etmez. Sunspot kopya gelirse iyi olur ama üç yıldızlı. Yine iki yıldızlı geldi. Kopya şaka gibi. Çok kötü gidiyoruz. Vallahi. Orada bir dursaydı iyiydi. Yine iki yıldızlı kopya geldi. Şaka gibi ya. Çok kötü. Gerçekten çok kötüydü. Umarım bu parça kristallerinden aynı şekilde devam etmez. beş kristal al. Hadi bakalım. Dur. dört yıldızlı gelsin. Kaçırdık. Yine kopya geldi ya. Ya bir sağa gitseydi daha iyi şeyler olabilirdi. Kayıt alırken ki bir sorundan dolayı kesilmek zorunda kaldı. O kristalden de çok bir şey çıktı zaten. Son iki kristalimizi de açalım. Gerçekten bu kadar kötü bir açılım yoktur yani dünyada. Ve ilk bizde. Şu sonunu bari güzel verse. Yok. Maalesef güzel şeyler çıkartamadık. Canımız sağ olsun. Bir dahakine artık deneyeceğiz. Sadece bir tane dört yıldızlı kahraman çıkarabildik. Şöyle şampiyonlar diyelim. O da şu Moon Knight oldu. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Takip edin. Like atın, abone olun. Yayınlarım var. Yayınlarımda takip edebilirsiniz. Yani genelde açıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
I tasted you.